Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu derste size Singleton Pattern'den bahsedeceğim. Singleton Pattern'i ileri düzey oyun geliştirmede kullanılan e, bir design patternlerden biridir. Bunun yanında mesela Observe Pattern, e, ondan sonra State Machine Pattern gibi patternler de bulunur. İleri oyun, ileri düzey oyun geliştirmedir. Kullanımı çok pratiktir. Çok işe yarar, e, hayat kurtarır ve e, bundan daha önemlisi profesyonel kullanımdır arkadaşlar. E, bu pattern. Şimdi geçelim. Şöyle ki öncelikle size bahsetmek istediğim şey statik türdür arkadaşlar. Statik nedir? Statik, mesela bir statik değişkenimiz olsun elimizde. Integer türünden bir statik değişkenimiz var. Normal değişkenlerimiz şöyle atanırken mesela int value gibisinden atanabilir. Fakat statik değişkeni static int value diye buradan atıyoruz. Bunun peki şey nedir? Geçerliliği nedir? Neden e, bu statik yapılır bir değişken? Çok basit. Bu değişkenden sadece bir tane olması için. Yani bu değişken bir tanedir ve bu değişken her yerde aynıdır. Yani ben burada cube test diye bir script'im var burada benim. Ve önümde üç tane küp var. Bu üç küpün içinde de cube test bulunuyor. Ve şimdi şunu soracaksınız. Mesela normalde normal Unity bilgimizle konuşursak bu e, statik olmasa, int value olsa burada her küpün kendi değeri olur. Value, value, value şeklinde. Hatta mesela göstermeyeyim ya, gerek yok, anladınız diye umuyorum çünkü. E, sonuçta konu ileri düzey bir konu anlatacağım. Bildiğinizi varsayıyorum burada. E, bu kübün value'si üç olabilir, bununkisi beş olabilir, bununkisi on olabilir. Ama statikte öyle bir durum yok. Statikte e, beş dediyseniz beştir. Bu da beştir, bu da beştir, bu da beştir. E, yani statik kısacası birdir, bir tanedir. Her yerde bir tane olan değişkendir. Yani bu game, bu küp testin bir tane value değeri var. İstediğin ya on milyon tane küp olsun burada. Bu value neyse odur arkadaşlar. beş ise beştir. Şimdi bu aslında Singleton Pattern'in e, temelini oluşturmakta. Yani Singleton Pattern aslında tekil pattern demektir zaten. Yani burada anlatacak olursam şeye çıkayım artık, Singleton Pattern'e çıkayım. Mesela sahnede bir tane Game Manager'ınız var. E sahnede kaç tane Game Manager olur diye sorsam herhalde on tane demezsiniz, bir tane dersiniz. Şimdi burada tekilleştirme yapmanız gerekiyor Game Manager sınıfına. Yani Singleton Pattern'i uygulamanız gerekiyor. Bunu uyguladığınız zaman oradaki sınıfa, yani Game Manager sınıfına ben her yerden mesela player scriptinden, player üzerinden ulaşabilirim. Düşman üzerinden yine Game Manager'a ulaşabilirim. Ve yapısal olarak şöyle mantık olaraktan göstereyim. Şimdi benim Game Manager class'ım var bir tane. C Sharp class buradaki.
Ve ben diğer sınıflardan, mesela player sınıfından, enemy sınıfından ve herhangi bir sınıftan, buraya ekleyebilirsiniz bir sürü sınıf. Bu böyle gider, fark etmez. Bir sürü sınıftan Game Manager'a tek satır kodla ulaşabiliyorum. Aslında bunun Singleton Pattern'in sağladığı en büyük olay budur. Sahnede tek bir tane olmasını istediğiniz, yani script olarak bu Game Manager scriptini ben mesela şöyle kopyala yapıştır yaparsam saçma olur. İki tane Game Manager'ın sahnede ne işi var? Anladınız mı? Bu Game Manager'dan bir tane varsa ben bu Game Manager scriptine tekilleştirme yapabilirim. Yani Singleton pattern uygulayabilirim. Tamam hocam, uygulayalım. Mantığını anladığınızı düşünüyorum. Singleton pattern bir tanedir. Şöyle, ben bir sınıfı nasıl singleton yaparım arkadaşlar? Şöyle, öncelikle burada da gösterdiğim gibi bir tane örnek bir referansa ihtiyacınız var. Bu örnek referans sınıfın kendisi olacak. O zaman zaten biz buna singleton pattern diyebileceğiz. Şöyle public Game Manager diyorum. Game Manager, yani sınıfın içinde kendi türünden bir Game Manager script'i tanımlayacağım. Bu da instance diye adlandıracağım bunu ve awake açacağım. Ve diyeceğim ki instance, tanımladığımız olan instance bu sınıfa eşittir. Artık bu nedir biliyor musunuz? Bu singleton pattern'dir. Bu sınıf. Çünkü neden singleton e, pattern'dir bu sınıf şu anda? Bir tane Game Manager türünden bir örnek oluşturdum. Ve dedim ki bu örnekte bakın e, şu an şunu atladık, bunu statik yapacağız. En önemlisi aslında burada bunun statik olması. Ve bu sınıftan tek bir örnek var şu anda. Ve bu örnek de bu sınıfın kendisine ait. Yani aslında bu ne demek? Bu sınıftan başka bir tane daha yok. Hatta bunu kontrol etmek için oyununuzun böyle e, buglanmasını, patlamamasını istiyorsanız bunu kontrol etmeniz çok daha iyi olur. If instance null'a, yani null'a eşit değilse ne demek? Zaten herhangi bir game manager sahnede varsa demek. Bir error debug nokta log error verebilirsiniz. Zaten sahnede game manager mevcut dersiniz. Bu örneği, e, bu error'u verebilirsiniz. Hatta bunu da return yapmanız lazım tabi. Yoksa kod devam eder. Instance dediğimiz şey ne dedik arkadaşlar? Bizim e, kendi örneğine eşit olan, yani burada belirlediğimiz şu örnek instance var ya arkadaşlar, Game Manager türünden. Ve statik olarak aynı zamanda, bunu unutmayın. Statik olması önemli çünkü bir tane var demek bundan artık bu sınıfta. Bu instance kendisine eşit. Ve diyorum ki eğer null'a eşit değilse, yani atanmışsa bir error ver. E, bu çünkü mesela şöyle düşünün. Ben ikinci bir Game Manager şeyim varsa burada ve ikinci bir Game Manager script'im varsa bu Game Manager script'i başladığı zaman bu instance zaten atalı olmuş olacak. Nerede atalı? İlk script'te atalı. Mantığı anladığınızı düşünüyorum.
Ve instance this diyorum. E, bu kadar ataması arkadaşlar. Singleton. Burada da kontrolünü yapmış olduk. Şimdi size birkaç tane şöyle örnek vereceğim. Normalde erişim türlerinde baktığımız zaman e, atıyorum ben buradan bir Game Manager Singleton olmasaydı nasıl ulaşacaktım? Atama türleri, yani referans verecektim. Public Game Manager, Game Manager diyecektim. İşte buradan neye ulaşmak istiyorsam, mesela burada bir fonksiyon olsun. Public void test func diyelim. Burada debug log testing diyelim, mesaj gönderelim. Böyle bir fonksiyonumuz olsun. Böyle sadece bir dümenden bir fonksiyon bu. Diyecektim ki game game manager nokta ee, neydi fonksiyon ismi? Test func. Bunu bu şekilde çağıracaktım. Nasıl olacaktı? İlla bir referansa ihtiyacım var, Singleton değilse. Sonra gidecektim, ne yapacaktım? Buradan büs edecektim. Burada Game Manager isteyecekti. Gidecektim, bunu atacaktım falan. Ama Singleton olduğu için böyle bir şey yapmıyoruz. Direkt bunu silip şöyle diyoruz. Start içerisinde ben Game Manager artık Singleton olduğunu biliyorum. Ne yapacağım? Game Manager nokta instance, bu instance üzerinden ulaşacaksınız Game Manager'daki her şeye. Instance nokta diyeceğim ki test fonksiyonu. Mantık bu şekildedir arkadaşlar. Ee, Singleton pattern bu kadar. Aslında baktığımız zaman bir başlatalım, kontrol edelim. Doğru mu değil mi görelim. Singleton pattern profesyonellik sağlar size her alanda. Bakın testing yazdı. üç tane yazdı çünkü üç ayrı kübümüz var. Size esneklik sağlar. Ee, bunun haricinde Game Manager bir örnekti. Yani U I Manager olur, Volume Manager olur. Bunlar da yine singletonlama yapabilirsiniz. Singleton tekilleştirme yapabilirsiniz. Ne işe yaradığını gördüğünüz gibi gördünüz siz de. Yani buradan bir örnek daha verecek olursam vermek istiyorum. Şöyle buradaki herhangi bir değişkene yine ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ne gibi? Mesela public oyuncunun skoru olabilir. Int score. Yaptığı bir skor olur burada. Bunu Game Manager içinde tutarsınız. Game Manager nokta instance nokta score diye ulaşabilirsiniz. Yalnız bu çok sağlıklı bir yöntem değildir. Neden değildir? Çünkü direkt, yani şöyle söyleyeyim. Genel kodlamada arkadaşlar bir erişimi public yapmanız genel olarak güvenli bir yöntem değildir. Ee, bunun için zaten kapsülleme mantığını da kurarsanız buraya on numara çok profesyonel bir iş yapmış olursunuz. Onu da bu videoda kafa karıştırmamak amacıyla anlatmayacağım arkadaşlar. Onu da bir sonraki videomuzda kapsüllemeye direkt olarak anlatırım. Singleton pattern bu kadar. Ee, şöyle bunu da göstereyim. Artık burada hangi sınıf olursa olsun buradan instance üzerinden o sınıfa erişip o sınıfın herhangi bir fonksiyonunu falan filan çalıştırabiliriz. Bu kadar.